Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte, daha doğrusu sizlere hem bir şey anlatacağım hem de bir elinde bulunduğum Inca, Insa artık nasıl okunuyorsa IMG 365 MS'in kutu açılımı ve kutu açılımı videosunu çekeceğim. İncelemeyi belki daha sonra yaparım. Bahsedeceğim şey, ben artık sadece Rubik Küp videoları çekmeyeceğim. Daha açık bir, daha farklı şeyler de çekeceğim. Yani bu sadece ilk Rubik Küp dışında çektiğim video. Ama tabii ki Rubik Küpleri anlatacağım. Çünkü orada ilk Rubik Küp tanıtanları adlı videomda göstermediğim küpler var. Onları da anlatacağım. F2L videosu hazır. Normalde F2L cross videosunu gönderecektim ama şöyle bir sıkıntı yaşandı. Yazdığım algoritmalar gözükmüyordu. YouTube normalde gözüküyordu ama YouTube'da böyle bir sıkıntı olduğundan dolayı YouTube'a yüklediğimde görünmüyordu. Bu sıkıntıdan dolayı gösteremiyorum. Evet, kutu açılım videomuza başlayalım o zaman. Bu fare gerçekten yani fiyatına göre iyi bir fare diye bana da önerildi. 7 boyutlu oyun mouse'u, bir de 4800 DPI resolution var. DPI resolution ne? Fareyi tek hareketle ne kadar fazla bir yere götürebildiğiniz, yani o. Ama 7 boyutlu derken tam olarak bir bilgim yok. Üzerinde 7 renk var. Belki ondan diyorlardır. Ben farenin bu konuda iyi olduğunu düşünüyorum. İnceleme videosunda zaten bu DPI Resolution'ı göstereceğim. Evet, açalım o zaman ilk önce. Şuradan hemen açıyoruz. Evet, kablolu lazer bir fare. Kutusunu şöyle kalsın. Şimdi şunu çıkaralım. Ha, bir de ped veriyorlar. Şunları, şu pedi çıkartalım. Pedi göstereyim. Şunlar kalsın. Evet, işte fare ve ped burada. Ped şu. Altta kalsın, güzel görünüyor. Ped olarak bunu vermişler. Fareye gelirsek güzel bir fare doğrusu. Ben beğendim gerçekten. Çok güzel. Tam el tutuşu da çok güzel. Harika. Ve tuşlarından da bahsedeyim. DPI tuşu. İşte çift tık tuşu. Buna tam olarak bir ismi var mı bilmiyorum. <laughs> Yani ileri geri gibi bir şey bu. Evet, lazer fare. Söylemiştim zaten. Kablolu. Kablosu 150 santim uzunluğunda. Bayağı uzun yani. Işıklarını inceleme videomda göstereceğim. Şimdi bu gerçekten bence güzel bir fare. Ben bayağı beğendim. Scroll da bayağı güzel. Basma hissi de güzel. Sesini duyabilir misiniz? Yaklaştırayım telefona.
Belki duyuluyordur, bilmiyorum tam. Ama ben fareyi beğendim. Gerçekten güzel bir fare. Sizlere de öneririm. Yani 100 lira için bence baya güzel bir fare. Yaklaşık yani tam 100 değil de 97 lira bir şey. Ben öyle bir fare için bu fareyi gerçekten öneririm. Güzel. Bakın şurada şöyle bir de göstereyim. Renkleri de bayıldım. Böyle tek renk de göstermiyorsun. İki renk birlikte gösteriyor. O da farklı bir güzellik. Güzelliği. Ele tam oturuyor. Gördüğünüz gibi bence güzel bir fare, öneririm. Bu arada şunu da söyleyeyim. Inca markasıyla herhangi bir şey yapmadım. Bunu bizzat benim ihtiyacım vardı, kendime fare aldım. O yüzden çekiyorum. Evet, bu fareyi gerçekten beğendim. Hepinize de tavsiye ederim. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İyi günler.